Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle kpss coğrafya adına çıkabilecek sorularla genel tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Sorularla tüm konuları göreceğiz. Bundan önceki videomuzu izlemeyen arkadaşlar izlesin. Bu ikinci videomuzdur. Bu video serisini hepsini tamamlayacağız ve tüm konuları sorular üzerinden öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii ki de çok sevdiğiniz haritalarla coğrafya, bunların tekrar videolarını çekeceğim. Haritalarla coğrafyanın devamı gelecektir arkadaşlar. Hadi hız kesmeden ne yapalım? Başlayalım sorularla genel tekrara arkadaşlar. Yaklaşık olarak 10 soru çözeceğiz. Bakalım 10'da kaç yaptınız, yorum kısmına bekliyorum. Şimdi başlamak üzere arkadaşlar ilk sorumuza geçiyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım hep birlikte. Birinci sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki verilen yerlerden hangisine volkanik arazilere rastlanılır diyor. Ki arkadaşlar biz bu sorunun benzerini sınav sorusunda görmüştük. Şimdi buraya baktığımız zaman volkanik araziler ülkemizde özellikle bakın şurası Tuz Gölü olduğunu düşünürsek Tuz Gölü ve çevresinde şöyle çizgi şeklinde uzanmakta ve yine arkadaşlar Van Gölü olduğunu düşünürsek şuranın Van Gölü ve çevresinde çizgi şeklinde uzanmaktadır. Peki neden ülkemizdeki volkanik dağlar çizgi şeklinde uzanır? Çünkü arkadaşlar fay hattını takip eder diyeceğiz. Burada cevabımız 3 ve 4 numara olacak. 3 ve 4 numara arkadaşlar burada volkanik arazilere rastlanır. Peki başka nerede rastlanır? Arkadaşlar genellikle çıkan soruda herkes hocam Manisa'da da yok mu diye sordu ama arkadaşlar Manisa yaklaşık olarak şurada. Yani şu kesimde Manisa Kula Türkiye'nin genç volkanı. Yani bir numaralı alanda volkanik bir araziye rastlanılmıyor. O yüzden Manisa Kula'yı burada görüyoruz arkadaşlar. Yine volkanik arazi Güneydoğu Anadolu'da da tek bir yerde var. Karacadağ volkanı var yaklaşık olarak şurada arkadaşlar. Karacadağ volkanını görüyoruz. Yani volkanik arazilere rastlanılır dediği için 3 ve 4 numarayı bakın Tuz Gölü çevresinde çizgi şeklinde ve Van Gölü çevresinde çizgi şeklinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz. Evet, ikinci sorumuza baktığımız zaman yine çıkmış soruya benzer bir soru. Beyza öğretmen Kastamonu'da bulunan evinden aracıyla Mersin'e doğru yola çıkmıştır. Baktığımızda Beyza öğretmen yol boyunca hangi yeryüzü şeklini görmüştür diye soruyor. Şimdi arkadaşlar fıstık gibi de bir arabası var. İnşallah almak nasip olur. Şimdi arabasıyla ne yapıyor? Yola çıkıyor. Nereye gidecek bu? Mersin'e doğru hareket edecek arkadaşlar. Evine doğru gidecek. Şimdi buraya baktığımız zaman ilk başta Kastamonu'da yaklaşık olarak şurada neyi görüyorum ben? Küre dağlarını görüyorum değil mi? Burada bir küre dağları var arkadaşlar. Özellikle küre dağları kireç taşının yani karstik arazinin olduğu bir dağdır. Bunun sebebi nedir? Burada baktığımız zaman arkadaşlar kanyon vadiler vardır. Kanyon vadinin olması burada karstik arazi olduğunu gösterir. Hatta dünyanın en büyük, en derin ikinci kanyonu var arkadaşlar burada. Vallahi kanyonu vardır diyeceğiz.
Peki baktığım zaman bir Küre Dağları'nı gördüm burada Kastamonu'da. Daha sonra hemen altında ne var arkadaşlar? Şu kesimde şöyle Köroğlu Dağları'nı görüyoruz biz burada. Şimdi Canik Dağları demiş A seçeneğinde. Canik Dağları arkadaşlar Samsun'da, Samsun'un gerisinde uzanır ve Samsun'un hinterlandının geniş olmasını sağlar. Gitti burada zaten bu. Yıldız Dağları demiş. Bakıyorum Yıldız Dağları tam olarak şurada olur. Zaten Yıldız Dağları ile ilgili bir şey yok burada. Küre Dağları olabilir. Köroğlu Dağları, evet ikincisinde Köroğlu Dağları vardı. 3 Taşeli Platosu, bakıyorum hemen şurada evinin bulunduğu yerde Taşeli Platosu'nun olduğunu görüyorum. O yüzden cevabımız C şıkkı. Diğerlerine de bir bakalım. Bey Dağları ki arkadaşlar eğer şurada olsaydı Bey Dağları yaklaşık olarak şuradadır, şu kesimdedir. Olmazdı. Taşeli Platosu zaten Amanos Nurdağ'da şurada olduğunu görüyoruz. Başka Cihanbeyli Platosu arkadaşlar baktığımız zaman yaklaşık olarak şuradadır Cihanbeyli Platosu. Yine Küre Dağları'nı görüyoruz. Küre Dağları burada doğrudur. Sündiken Dağları da yaklaşık Eskişehir çevresinde şu taraflarda, şu kesimlerde bulunuyor diyeceğiz. Yani burada aslına bakarsanız cevabımız C seçeneği çıkmış soruya benzer bir soru sormak istedim. Evet, üçüncü sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar yine volkanizma sorusu. Diyor ki yine çıkmış soruya benzer bir soru. Yukarıdakilerden hangisi ülkemizde bulunan tüm volkanik araziler için ortaktır demiş arkadaşlar. Turizm açısından önemli yerler olması. Bakın tamam bizim özellikle peri bacaları volkanik arazi ve volkanik arazi olması da turizm açısından önemli bir yerdir ama Türkiye'de bulunan tüm volkanik arazilerde turizm açısından önemli yerler değildir arkadaşlar. Genellikle bazı yerlere baktığımız zaman nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Toprakların verimli olması ki doğrudur arkadaşlar. Tüm volkanik arazilerde topraklar verimli olduğunu görüyoruz. Püskürük diğer adıyla magmatik kayaçların oluşması. Arkadaşlar zaten püskürük kayaçlar, püskürmek ne demek? Yani bir volkanizmanın püskürmesi. Magmatik kayaçların oluşması orada volkan olduğuna kanıttır zaten. Yani herhangi bir yerde volkanik arazi varsa orada püskürük kayaç vardır. Bu da doğrudur. Kalkan yayvan biçimli koni olması. Arkadaşlar bu ortaktır dediği için baktığımız zaman kalkan yayvan biçimli koni bizde nerede var? Karacadağ'da var. Güneydoğu Anadolu'daki tek volkanik dağ olan Karacadağ'da görüyoruz. Ama diğerlerinde böyle bir şey görmüyoruz. O yüzden bu da değildir. Burada baktığımız zaman cevabımız ne olacak? 2 ve 3 numaralı alan olacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği diyoruz. Bir diğer soruya geçiş yapıyoruz. Şimdi baktığımız zaman diyor ki yukarıdaki verilen yerlerden hangisinde meydana gelen deprem türleri doğru eşleştirilmiştir? Arkadaşlar 3 tür deprem vardır. 1. Volkanik depremler. Aktif volkanizmanın olduğu ülkelerde görülür. Bizim ülkemizde olmadığı için, aktif volkanizma olmadığı için volkanik depremlere rastlanılmaz. 2. Çöküntü depremidir. Çöküntü depremi özellikle kalker kireç taşı gibi suda kolay çözünebilen kayaçların bulunduğu alanlarda görülür arkadaşlar. Baktığımızda en fazla Akdeniz bölgesinde görüyoruz bunu. Karstik arazinin fazla olduğu yerlerde çöküntü depremini görürüz.
Bir de tektonik depremler var ki en fazla can ve mal kaybına sebep olan deprem türü tektonik depremlerdir. Çöküntü depremleri insanı çok fazla etkilemezken tektonik depremler insanı çok fazla etkiler. Ve tektonik depremler fay hatlarına bağlı olarak oluşur arkadaşlar. Türkiye'de tektonik depremleri çizecek olursak bakın Hatay'ın tam ortasından böyle bir çizgiyi alıp nereye kadar arkadaşlar? Van Gölü'ne kadar çektik. Bu Doğu Anadolu fayı. Bakın ikinci çizgimizi hemen Marmara Denizi'ni görüyorsunuz. Marmara Denizi'nin ortasından yine Van Gölü'ne kadar çekiyorum. Burası da arkadaşlar Kuzey Anadolu fayı diyeceğiz. Bir de Ege bölgesindeki kırıklı yapıyı görüyorum. Şimdi ben buraya baktığım zaman Türkiye'de deprem riskinin az olduğu yerler nereler? Zaten bakın burada Doğu Karadeniz'in kıyı kesiminde deprem riski az. Bir gitti. Bakın 4 numara yaklaşık Mardin masifini göstermekte. Güneydoğu Anadolu'da Mardin çevresi Mardin masifini göstermekte. Masif bir arazi, yani eski sert bir kütle olduğundan dolayı burada da ben deprem riskini göremem arkadaşlar. O yüzden 2 ya da 5 kalacak seçeneklerde. Bakıyorum tektonik depremlerde 2'yi görüyorum. Zaten tektonik depremler içerisinde 5'i vermemiş arkadaşlar. Çöküntü depreminde de neyi göreceğiz? 3 numara. Özellikle burası Taşeli platosu olduğunu görüyoruz. Kireçtaşı kalkeri ya da karstik arazinin yaygın olduğu bir yerdir. Cevabımız o yüzden B seçeneği diyeceğiz arkadaşlar. Depremleri de böyle şekilde tekrar etmiş olduk. Geldik nereye? 5. sorumuza. Yine arkadaşlar bu tarz soru da çıktı. Çıkan soruya paralel bir şekilde gidiyorum ben burada. Yukarıdaki ova ve oluşumlarında meydana gelen olaylar ve eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Dikili Ovası Ege bölgesindedir ve Delta Ovası'dır. Arkadaşlar deltalar özellikle ülkemizde Ege bölgesinde yaygındır. Dağların kıyıya dik uzanması buna bir etkendir diyeceğiz. Delta'yı baktığımız zaman özellikle kıyının sığ olması ve dalga aşındırmanın olmaması gerekli delta ovalarında. En büyük delta ovamız da Çukurova'ydı ki Dikili Ovası da arkadaşlar delta ovasıdır diyeceğiz. Delta ovalar da verimlidir arkadaşlar. Kestel Ovası özellikle karstik ovalar içerisinde yer alır ki bunu da biliyoruz. Karstik ovalar bakın kireç taşı kalkerin çok yaygın olduğu ovalardır. Yani suda kolay çözünebilen kayaçların. Bursa Ovası'na baktığımız zaman Uludağ'dan inen malzemelerin birikmesiyle oluşmuştur. O yüzden dağ eteği ovası doğrudur arkadaşlar. Şimdi Amik Ovası Hatay'da bulunur. Amik Ovası Delta Ovası değildir. Arkadaşlar Amik Ovası Amanos Dağları'nın grabenidir. Ne demek yani? Horst Graben sistemiyle yani kırıklı yapıyla oluşmuşlardır. Bakın şöyle, burası Horst Graben sistemi. Burada horstlar yer alır arkadaşlar. Burada graben. Hatta bunu ben size anlatırken dedim ki bu graben ne yapmış? Gariban çökmüş. Yan basınçlar, buradan basınç sıkıştırma gelmiş. Buradan basınç sıkıştırma gelmiş. Bu basıncı sıkıştırmaya dayanamayan garibanımız çökmüş. Gariban çökünce ne oluşturmuş? Ova oluşturmuş. Peki bu ovalara biz ne diyoruz? Biz bu ovalara arkadaşlar tektonik ovalar diyoruz. Tektonik ovalar. Fay hatlarına bağlı olarak meydana gelen ovalara Tektonik ovalar denir. O yüzden Amik Ovası ne? Tektonik ovadır. Bakın şurada Amanos Dağları'nı görüyoruz. Yani yüksekte kalan yerler. Horstlar Amanos Dağı'dır. Altta kalan grabenler de Amik Ovası olacak arkadaşlar. 4 yanlış. Acıpayam Ovası ki karstik bir ova içerisindedir. Bu da doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız yalnız 4 diyoruz burada. Gayet güzel gidiyoruz. Devam edelim 6. sorumuzda. Yine platolar ile ilgili dediğim gibi tüm konuları tek tek işlediğimizden dolayı hepsiyle ilgili genel bir soru soruyorum arkadaşlar. Türkiye'de platolar ile ilgili hangisi doğru bir bilgi değildir? Bakın maalesef bazı arkadaşlarımız soruyu yanlış okuyor ya da yarısına kadar okuyor. Bunu bilerek koydum buraya. Adam diyor ki işte platolarla ilgili hangisi doğru? Buraya kadar okuyor. Diyor ki o zaman doğru hangisidir onu işaret. Böyle değil arkadaşlar. Sorunun kökünü iyi okuyun. Bunu bilerek koydum. Bakın hangisi doğru bir bilgi değildir. Tamam mı? Yani yanlışı soruyor bana. Hangisi yanlıştır dese de doğru olurdu. Erzurum Kars Platosu volkanik bir platodur ki doğru arkadaşlar. Lav örtüsü platosu olarak geçiyor Erzurum Kars Platosu ve toprağı çok verimli, en koyu renkli çernezyum toprakları vardır. Bu kadar verimli olmasına rağmen ben tarımda kullanamıyorum çünkü iklim şartları elverişsiz burada. Ülkemizde tahıl ambarı olarak bilinen plato Yazılıkaya platosudur. Hayır arkadaşlar, ülkemizde tahıl ambarı olarak bilinen plato Yazılıkaya değil, Cihanbeyli platosudur. Unutmayalım, karşımıza soru olarak gelebilir. Bursa. Diğerlerine de bir bakalım. Sanayi faaliyetlerinin en yoğun olduğu plato Çatalca Kocaeli'dir. Ki arkadaşlar İstanbul içerisinde barındıran, yani Türkiye'nin sanayinin bel kemiği olan Çatalca Kocaeli platosunu görüyoruz ki sanayi faaliyetlerinin de nüfusun da en yoğun olduğu yer Çatalca Kocaeli platosudur diyeceğiz. Karstik platolar özellikle kireç taşının, kalkerin suda kolay çözünebilen kayaçların yaygın olduğu Akdeniz bölgesinde görülür. Doğrudur. Baktığımız zaman arkadaşlar en fazla plato ya da en fazla platoluk alan İç Anadolu bölgesinde görülür. Doğrudur diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Geliyorum 7. sorumuza. Şimdi bir grup doğa sever trekking yani dağ yürüyüşü yapıyor. Yapmak için yola çıkıyor. Ve gittikleri yerde deniz seviyesinden itibaren yabani zeytin, funda, keçi boynuzu, böğürtlen, zakkum, kocayemiş ve biraz daha yükseğe çıktığında ise kızılçam ve sedir gibi ağaçları görmekte. Bunlar size neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Bakın yabani zeytin, funda, keçi boynuzu, böğürtlen bunlar çıkmış sınav sorusudur. Yine ÖSYM sormuştu bunu. Bunlar arkadaşlar maki türleridir. Maki türleridir. Maki denilince akla ilk gelen bölge kesinlikle Akdeniz bölgesidir. Peki ben makiyi tahrip edersem ne oluşur? Makinin tahrip edilmesiyle garik oluşur arkadaşlar. Garik de Ege bölgesinde yaygındır. Ege ve Akdeniz'de diyeceğiz. Bir de Psödomaki var. Yalancı maki. O da arkadaşlar Karadeniz bölgesinde yaygındır diyeceğiz. Bakıyorum kızılçam ağacı özellikle Akdeniz ikliminin tipik ağacıdır. Sedir ağacı da dağda baktığımız zaman Akdeniz'de daha çok dağda bulunan sedir ağaçlarını görüyoruz. Bu doğa yürüyüşünü nerede yapmış olabilir? Şimdi Yıldız Dağları'nda olmaz arkadaşlar burada. Pire Dağları ki Karadeniz çevresi olmaz. Bey Dağları'nda olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Baktığımız zaman Bey Dağları nerede? Akdeniz'de, Antalya çevresinde bulunan dağlarımızdır ve ben orada yabani zeytin, funda, keçi boynuzu, böğürtlen gibi, zakkum gibi maki türlerine ve kızılçam, sedir gibi ağaçlara kesinlikle rastlarım diyeceğim. Geliyorum 8. soruma. Evet, 8. soru Türkiye'de akarsular ve akarsuların özellikleriyle ilgili. Şimdi Türkiye'deki akarsuların genel özellikleri ve nedenleri hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Boyları kısadır. Evet, akarsuyumuzun boyları kısadır. Peki bunun nedeni ne? Arkadaşlar biz yarımada ülkesi olmamızdan dolayı, yani denizlerle çevrili olmamızdan dolayı akarsuların boyları kısadır diyeceğiz burada. Hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Neden? Çünkü Anadolu 3. jeolojik zamanın sonunda, 4. jeolojik zamanın başında toptan yükselmiştir. Toptan yükseldiği için Anadolu'nun ortalama yükseltisi fazladır. Ortalama yükseltimiz fazla olduğundan dolayı eğimli engebeli arazi fazladır. O yüzden hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Peki hidroelektrik potansiyelin en yüksek olduğu bölge hangisidir? Bakın potansiyel diye sorarsa ben Doğu Anadolu'ya gideceğim. Eğer hidroelektrik enerji üretimi derse Güneydoğu Anadolu'ya gideceğim. Dikkat edelim buna. Buraya baktığımız zaman o yüzden 1 ve 2 de doğrudur diyorum. Genellikle doğu batı yönlü uzanırlar. İklim özellikleri. Arkadaşlar baktığımız zaman akarsuların doğu batı yönlü akmasının sebebi iklim özellikleri değil, yeryüzü şeklidir diyeceğiz. Yeryüzü şekline paralel olarak akarlar. O yüzden burada iklim özellikleri değil. Cevabımız C şıkkı. Kolay bir soru gibi duruyor ama bizim önemli olan ne yapmamız? Bunları diğer bilgileri bilmemiz ya da tekrar etmemiz. Zaten bunları tekrar için çekiyorum. Akarsu yataklarının eğimi fazladır diyor ki baktığım zaman arkadaşlar eğim fazla bizde. Neden? Çünkü eğim değerleri yüksek. Eğim değerleri yüksek olduğu için bizde daha eğimli yerlerden akarsularımız akıyor ve buna bağlı olarak da zaten hidroelektrik potansiyeli daha yüksektir arkadaşlar. Akarsular üzerinde taşımacılık yapılmaz ki bizde denge profiline ulaşmış bir akarsu yoktur. Neden? Çünkü ortalama yükseltimiz çok fazla, çok eğimli bir arazi yapısına sahibiz ve düzensiz bir akarsu rejimimiz olduğundan dolayı, yani iklim şartlarından dolayı ve eğimden dolayı taşımacılık yapılmaz diyeceğiz. Cevabımız C seçeneği diyoruz. Geldim 10. sorumuza. Aşağıda yukarıda akarsulardan hangisi sınır çizen akarsularımızdan biri değildir? Karşımıza soru olarak gelebilir. Meriç Nehri Türkiye ile Yunanistan arasında sınır çizer, doğrudur. Arpaçay Türkiye ile Ermenistan arasında sınır çizer, doğrudur. Asi Nehri ters aktığından dolayı Asi ismini almıştır. Türkiye ile Suriye arasında sınır çizer.
Doğal sınırdır arkadaşlar. Doğrudur. Mutlu Deresi Türkiye ile Bulgaristan arasında sınır çizer. Doğrudur diyeceğiz. Burada Çoruh Nehri Türkiye'den doğup Gürcistan'a akar ama sınır çizmez arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı, yani 4 numara diyeceğiz. Peki burada bir kodlamamız var. Bu kodlamayı da sizlere vereyim arkadaşlar. Sınır çizen akarsuları hamama diye kodluyoruz baktığımızda. Bunlar nedir? Mesela Hezil, Aras, Meriç, Asi, Mutlu Deresi ve Arpaçay. Bunları bu şekilde kodlayabilirsiniz. Hezil kolu ki Dicle'nin bir koludur Hezil kolu. Irak'la Türkiye-Irak arasında sınır çizer. Aras Nehri Azerbaycan, Ermenistan, İran arasında sınır çizer Türkiye ile birlikte. Meriç Nehri Türkiye, Yunanistan, Asi Türkiye, Suriye, Mutlu Deresi Türkiye, Bulgaristan, Arpaçay ise Türkiye, Ermenistan arasında sınır çizer arkadaşlar. Bunu da buraya koydum. Lütfen not almayı unutmayın. Geldim nereye? 10. sorumuza geldim. Arkadaşlar 10. sorumuzda şöyle diyor. Yukarıdaki verilen olaylardan hangisi epirojenez sonucunda oluşmuştur? Bakın daha önce konu anlatımlı videolarımı ya da genel tekrarları izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Orada söylemiştim bunu. Epirojenez deyince aklınıza ne gelecek? Şu gelsin. Alçalma, yükselme, çökme olayları varsa epirojenez diyeceğiz. Ve Taraça ve Plato olayları da epirojenezin sonucudur arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Alçalma, yükselme, çökme olayları epirojenezin sonucudur diyeceğiz. O zaman ben buraya baktığımda Toros Dağları'nın oluşumu arkadaşlar, dağ oluşumu orojenezdir. Oro dağ demektir. Orojenez dağ oluşumu. O yüzden Toros Dağları'nın oluşumu neyle alakalı? Orojenezle alakalı. Ki çıkmış sınav sorusudur. Ben bunu birazcık değiştirdim. Bakın Anadolu'nun toptan yükselmesi. Şimdi Anadolu toptan yükselmesi nedir arkadaşlar? Kesinlikle epirojenez sonucudur. Çünkü yükselme, alçalma olayları epirojenezdi. Kıyılarda taraç oluşması ki taraça da kesinlikle epirojenik bir faaliyettir diyeceğiz. Bafra ve Çarşamba olan oluşumu burada epirojenezde zaten iç kuvvetle alakası yok. Bunlar dış kuvvet yani akarsuyla oluşmuştur. O yüzden bu sorumuzun cevabı da 2 ve 3 yani D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle sorularımızı bitirdik. Sorularımızın devamı gelecektir. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.